Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Clash of Clans'ın hileli oyununa geldik. Gördüğünüz gibi sadece bunları bir saatte yaptım çünkü hile. O şeyi yükseltemedim. Şu an duvarları bir savaş yaptıktan sonra yükselteceğiz. Şimdi oyunumuza başlayalım. Birlik eğitelim. Ama oyundan önce bir şey yapmak istiyorum. Savunmadan büyük şampiyon koruyucu açılmamış galiba bende. Kraliyet şampiyonu yok mu ya bende? Kral. Aa, kraliyet şampiyonu, tamam. Bunu alıp biraz levelini yükseltelim. Gördüğünüz gibi 3 ile burada hepsini 20 seviye yapmaya çalıştım. Şimdi hemen başlıyoruz. Ha, tek yönü varmış. Evet arkadaşlar. Burada videoyu durduruyorum. Bunları hazırlıyorum. Birliğimi eğitip geliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir elektro ejderha, 8 tane can kurtarıcı, isminin ne olduğunu bilmiyorum. 4 pekka aldım gördüğünüz gibi. Savaşımı bunlarla yapmak istiyorum. Kraliyet şampiyonunu 18 seviye yaptım. Bunu şimdi 20 seviye yapacağım. Sonraki bölümlerimizde daha çok yükselteceğim tabii ki arkadaşlar. Evet, son seviye 20 seviyeymiş. Çok güzel ses çıkıyor. Hare. Barbar kralı 20 seviye yapıyoruz. Bunları yükseltmek için video izlemiştim. Ama birliğe gittim. Zaten her şey sınırsız. Arkadaşlar şimdi paralarımız bitiyor. 524 milyon. Çok az kalmış değil mi arkadaşlar? Bir seviye yaptım. Sorun yok. Şimdi saldırıya geçelim. Oo, alıştırmayı da oynarız ya. Bunların son bölümünden ilk bölümüne kadar oynayacağım ama önce bir saldırı yapmak istiyorum. Herkes arkadaşlar, oyunun en sevdiğim yanı herkes hile. Bu yüzden adillik oluyor arkadaşlar. Şuraya saldırabiliriz bence. Çok güçlü. Evet. Nereden girsek diye düşünürken şu taraftan girmek istiyorum. Bir pekkamız. İki tane yatalım şöyle. Madencilerimizi atalım. Herkes arkadaşlar bildiğiniz gibi hepsini ayrı ayrı yerlerden atar. Bütün YouTuber'lar. Ama ben aynı yerden atacağım. Evet, şöyle koyuyoruz kahramanlarımızı. Havada olanı seçelim.
Ale. Evet. Evet. Özel gücünü kullandık. Barbar kralını kullanıyoruz. Gücünü kullanıyoruz. Bütün her şeyi kullandık. Aa, bunları atmayı unutmuyorum. Yani toplamaya gerek yok. Şunu atacağım. En azından onları yetecek orada alıyor. Gördüğünüz gibi. İndirdim, patladı. Evet, kaleyi aldık. Oy, bu ne biçim köy ya? Bütün adamların öldü. Yanlış yere saldırdık galiba. Onların köyü bizim köyümüzden daha güçlü, bundan eminim. Barbar kralı 14 bizimki kaç seviye? Bizimki 21 seviye. Belki de alacak sanıyorsunuz. Ama alamazsınız. Bizim koruyucumuz var. Tek başına alan gelecek. Tek aşağıda ne yapıyor tek başına? Şunlar iş yapıyor en azından da. Barbar Kral'dan başka hiçbir şeyimiz yok şu an. Ölmeyiz böyle. <laughs> Böyle gidersek ölmeyiz ki. Barbar Kralı falan yükseltmem gerekecek. Teslim olmayacağım. Ne kadar yapabilirsem o kadar yapayım. Yani 3 yıldız alacağız. Bundan en sonunda bir klan savaşı yapacağım. Şurada olduğunda teslim olur. Ben burayı da kırsın ve savaşı bitiriyorum. Ganimetin önemi yok zaten de. Şu adamlar çıkmasa var ya. İstemiyorum. Telefonun şarjı yok zaten. Şaka yaptım. Birlikte edeceğiz. Ne oynasam diye düşünüyorum hep ya. Ne oynasam acaba? Ne oynasam? Pekka mı oynasak? Çağrı yok ya. Ben bunu yükseltebiliyorum. Neden <laughs> yükseltmiyorum? 14 seviyesi mu? Bunlar açılmadı. Karakışla yükseltmemiz lazım. Evet, şimdi aklıma geldi.
Bütün askerlerden bir tane gitsem. Ha bir de şeyi güçlendireyim ya ben. O neydi? Kampı, evet, kampı güçlendirelim. Son seviye şu an. Kampın hepsini bir kere yükseltmemiz yeterli. Adam bitiyor. Karnımdan gelen ses duyanlar yoruma duydum yazsın. Şunları da şuradan elimizin altındayken geçecek. Geliştirmek için ne lazım? 4 seviye çift top gerekir. İnşaatçı usta, ha inşaatçı usta. Oraya hiç girmedim bakın. Şimdi biz ne yapalım? Savaş yapacağız. O yüzden bütün askerlerden bir tane gitmek istiyorum. Tabii ki de o yapamayacağım öyle bir şey. Aha yetti. 30 kaldı. Şuna mı basalım? Evet. Oh yeah. 2 kaldı. 2 tane. Bir tane bundan alabiliriz. Çıkar. Gerçekten şu an çok güzel gözüküyor. Askerlerden bir tane olması. Büyük koruyucu 20 seviyesi olmuş. Aa, Kraliyet Savaşçısı mı neydi? Onun hep ismini büyük koruyucu diyorum. Büyük koruyucuyu çok seviyorum. Hadi. Kraliçeyi güçlendiriyoruz. Video kısaldı ya. Ben videoyu durduracağım. Evet arkadaşlar, burayı buldum. Direkt ilk girdiğime gireceğim dedim. Ben buraya nasıl gireceğim? Böyle önce şimdi şuradan <laughs> bütün askerlerden bir tane var şu an. Bütün korucuları atacağım direkt. Başlıyorum. 1, 5, 4, 3, 2, 1, 0. At. Kullan, bütün özel güçleri kullanacağım. Bana ne? At, kullan, kullan, hepsini kullan. At, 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 at. Şu an ekrana bakmıyorum, alt tarafa bakıyorum. Dur şunu dur. At işte, atabildiğin her şeyi atıyorum şu an.
At şunu, at şunu, at. Şunu at, şunu at, şunu at. Ne işe yarayacaksa hiçbir şey bilmiyorum şu an. Hiçbir askerimi güçlendirmedim. Sadece bazılarını güçlendirdim. Ve kaybetmiş gibi gözüküyoruz. Ve kaybettik. Yok, burada askerimiz var. Burada savaşıyorlar ya. Daha şey taş toplamak mıdır nedir, öyle bir şey var. Onunla güçlendim. Ha tamam, o <laughs> biliniyormuş. Ama biz burayı alamayız. Hızlandırmıyorum burada. Ama da ikisi de GG. Ya ikisini görevlerden yapacağım. Yani biz bu oyunu kaybediyoruz. Kaybettik. Ama teslim ol gitsin ya. Baksana da bir tane <laughs> şeyden bir tane. Göreve geçiyoruz. Hızlı olmamız lazım. Bak şunu hiç yapmadım. Bunların hiçbirine girmedim. Saldırı, alıştırma. Şu an hangisini beğenirsem ona gideceğim. 15 tane mi? Vay bak şunu beğendim. Chansey. Saldıralım. İçeride ailem Enes Batur gerçek kahraman diyor. Büyük oyuncu koydur bir de şimdi bize. Anne ya ben direkt salacağım. Nereye atacağım? Ha, buraya at. At diyor hepsini. Yarasalar saldırıyor. Ne olacak şimdi ya? Sen bana salsana ya. Sen bana sal. Bana sal şimdi hepsini yenerim ben. Ama burası da yani. Eğitimden çıkıyor çıkıyor. Kendimden oynuyor. Salacağım hepsini bir yandan. Allah bırakma. Şimdi yarasaları neye atsak? Bir tane cehennem kulesini alabiliriz aslında ama bu da var. Cehennem kulesi. <laughs> Oha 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 oha, yavaş sıkın bir. Yavaş sıkın. Yarasalar durmadan çıkıyor. Aa ne güzel lan bu. Artık yarasa büyüsü üreteceğim. Şuradan havadan alana koy. Oley.
10 tane ejder. 10 tane balon. Bir dondurucu atacağım buralara bir yere. Dondurmaya at şöyle önce bir. Dondurduk, tamam. Şunu donduralım. Bu büyünün ismini unuttum ama şuraya atacağım. Ha tamam. Bunu seviyorum, tamam. Güzel. Şu iyi yere attık. Şunu bas, şunu bas, her şeyi bas. Allahu Ekber diyoruz ve yardırıyoruz şu an. Ama paranın peşinde misiniz siz Allah için ya? Lan alın lan şunu. Aha bitirdi. Bitirdi bildiğim. Bildiğim bitirdi. Aldık lan burayı. İki ejder. Hoş tarafa almışız ya. Tamam, güzel. Arkadaşlar bu son savaşımız olacak. Videoyu bitireceğim birazdan. Aldık ya burayı. Süremiz az kaldı arkadaşlar. Şu an odada tek başımayım. Ha dur, ben size bunun nasıl yapıldığını göstereyim. Evet, hemen gösteriyorum. Dosya tekrar iptal de şunu. Arkadaşlar APK'dayı yazıyorsunuz Google'a. APK'dayı.com yazıyorsunuz. Buraya Clash of Clans. Ben biraz terse girdim ya. Dur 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 ya. Ah, APK'dan buraya geliyorsunuz, buradan aşağı. Ya ben nerelere girdim ya? Clash of Clans APK yazıyorsunuz. Buradan APK'da iyi gidiyorsunuz. Süremiz çok az kaldı. Sonra buradan aşağı gidiyorsunuz. Buradan buraya basıyorsunuz. Arkadaşlar bir dahaki videoda göstereceğim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Hoşçakalın.